Kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Başak Burçlar için yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Kötü enerjilerinizin gitmesine, pozitiflerinizin gelmesine sevgili arkadaşlarım, sevgili Başaklar sizin için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım sizin için yapıyorum. Ben izleyen şansını olabilir. Tutabilirsiniz. Sevgili Başaklar sizin için yapıyorum. Sağlık, aşk, para, kariyer neyse versin. Sevgili Başaklar sizin için yapıyorum. Sevgili Başaklar sizin için yapıyorum. Sevgili Başaklar, yıllardır mesela çalıştım çalıştım kazanamadım diyen, yani diplomayı alabilirsiniz. Yani kariyer büyük rütbe geldi, çok güzel. Yurt dışından bir güzel bir haber gelebilir. Mükemmel kartını verdi. En büyük kartını verdi. Çok güzel kart verdi. Yurt dışına taşınabilirsin, gezebilirsin. Çok güzel kartını verdi. Para konusunda çok paralar gelmeye başladı yani. Para sıkıntın vardı şu aralar. Ama şimdiden sonra çok güzel olacak. Yani beklemediğinden fazla gelecek para. İki veya üç yerden müjde var. Evliliğinde problemlere olanlar, balık burcundan bir müjde gelecek, inanamayacaksın. Çok güzel geldi. Mucizelere açıldın artık sen de. Bir daha versin. Neyse şansın. Sevgili Başaklar sizin için yapıyorum. Hesabın kitabın vardı. Devamlı hesap kitap yapıyordun. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Kredi çekebilirsin. Araba alabilirsin. Çok güzel kartını verdi. Mükemmel kartını verdi. Bir daha versin. Son kartını sağlık durumuna. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Baş ağrısı olabilir. Sevgili Başaklar. Sağlığında biraz problemler var tabii ki. Sindirim sistemleri biraz problemli. Karın bölgesi, mesela diz bölgesinde problemin var biraz. Baş bölgesi. Başın devamlı ağrıyor. Bir daha versin son noktayı veremedi. Sevgili arkadaşlarım, çocuğunuzdan, çocuklarınızdan bir müjde gelecek. Çok sevinecek kızınızdan. Genellikle kızınızdan çok güzel bir haber gelecek. Yani yıllardır diplomayı alamadıysa iş yeri kariyerinde çok güzel bir kariyer yakalayacak. Yani mükemmel mucizeler geldi size de. İnşallah pozitifine kalın sevgili Başaklarım, sizin için de yaptım. Hoşça kalın.